250 gram fasulyesini atıyoruz içine. Her 5 dakikada bunu bir ne yapacağız? Karıştıracağız. Kendi buharında pişireceğiz. Ortalama pişme süresi 20 dakika. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeğe tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bugün taze fasulyeden farklı bir yemek daha yapacağım. Şu baş tarafını alıp şöyle çektiğimiz zaman kılçığı varsa ne yapar? Kılçığı kopar gelir. Önce fasulyelerimizin baş tarafını bir ayetleyelim. Bir de fasulye alırken fasulyenin yeşil olmasına, sulu olmasına dikkat edin. Fasulye ne kadar yeşil olursa, ne kadar canlı olursa o kadar çabuk pişer. Fasulye suyunu atmış olmayacak. Önce fasulyeyi bir ayetleyelim. Ondan sonraki aşamaya geçeceğiz. Arkadaşlar fasulyeyi ayetladık, yıkadık, getirdik. Fasulyeyi ister elinizle ufak bir şekilde böyle kırabilirsiniz. Yemeğin içinde güzel görünsün diyorsanız bıçakla da şu şekilde kesebilirsiniz. Yani şekil olarak yemeğin içinde daha güzel görünür. Bıçakla doğradığınız zaman çok fazla bekletmeyeceğiniz hemen ocağa vurmanız gerekiyor. Fasulye suyunu atmasın. Bu tarif 5 kişiye göre olacak. 5 kişi 250 gram fasulye. değişik güzel bir yemek daha size fasulyemizi ayıkladık doğradık 250 gram fasulye var burada 5 kişiye göre hemen bunu kenara alıyoruz ortalama bir buçuk su bardağı da bulgur kullanacağız bunu da kenara alıyoruz 5 kişiye bir tane orta boy soğan Soğanları fazla iri doğramıyorum ki yemeğin içinde fazla şey yapmasın, kaybolmasın. Bir tane soyulmuş domates. Elinizde varsa bir tane de kapya biber kullanın. Kapya biber yemeklere inanılmaz derecede güzel lezzet veriyor. Hemen tamam, onu da şöyle bir ayıklayalım. Yeşil biber özellikle kullanılıyor. Sebebi de e, fasulye yeşil, biber yeşil. E, görüntüsü güzel olmaz. Fasulyenin de yemeğinde rengini, görüntüsünü bozar. Soğanımız, domates, biberimiz hazır. Şimdi sıra geldi. Yemeğimizi yapmaya Tenceremizi ocağa koyduk. içine yarım fincana yakın bir sıvı yağ döküyoruz. Ocağımız orta ateşte yağın bir ısınmasını bekliyoruz. Isınmaya başladığı gibi soğanını döküyoruz. Önce soğanı güzelce bir kavuracağız. Ondan sonra fasulyesini atacağız. Fasulyesini de su kullanmayacağız. Fasulyeyi terletme usulünde pişireceğiz. Hem daha güzel olur hem daha lezzetli olur. Ee, en önemli özelliği de daha erken pişmesi olur. Şöyle bir gösterelim. Soğanlar rengini kaybetmeye başladı. Tam bu aşamada 250 gram fasulyesini atıyoruz içine. Fasulye az olduğu için ocağın altı yüksek olmasın. Fasulyeyi yakarız. Hemen ocağın altında şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu biraz daha düşürüyorum ben. Kapağı kapatıyorum. Her 5 dakikada bunu bir ne yapacağız? Karıştıracağız. Kendi buharında pişireceğiz. Ortalama pişme süresi 20 dakika. Şöyle gösterelim. Tam 20 dakika oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kendi yağında oldu. Ee, daha önce de söylemiştim. Ee, bunda mutlaka katı yağ kullanacağız diye. Neç etmeyin. bir tanesini şöyle göstereyim. Şöyle bastığınız zaman daha şimdiden dağılıyor. Görüyor musunuz? Erimiş içinde. Bunu bir kenara alayım. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanın. Şöyle göstereyim. Bir tane maya büyüklüğünde katı yağ atıyoruz içine. Katı yağ yaptığımız gibi biberleri atıyoruz. Domatesini atıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ocağımızı yüksek ateşe getiriyoruz. İçinde katıya bir erisin. Şöyle bir gösterelim. Bu tür yemekleri yaparken ne kadar çok malzeme katarsan yemeğin o kadar güzel olmaz. Aksine yemeğin o kadar bozulur. Yüksek ateşte yağımız eridi. Ortalama bir dakika kadar da biberlerle, domateslerle ne yaptım, beklettim. Bir dakikayı geçirmeyin. İçine bir buçuk su bardağı bulgur bul boşaltıyoruz. Şöyle göstereyim. Suyu boşalttıktan sonra baharatlarını vereceğiz. Bir tatlı kaşığı tuz. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar ben iki çay kaşığı pul biber atıyorum. Bir çay kaşığı da karabiber atıyorum. Daha fazla bunda baharat, salça kullanmayacağım. Yemeğin rengini bozmasın diye. Şöyle bir kere karıştıralım. İçine bir buçuk su bardağı bulgur katmıştık. Ne yapıyoruz? Suyunu ona göre hesaplıyoruz. Hafiften bir sulu olacak. Hangi bardakla bulguru ölçtüysek o bardakla suyunu veriyoruz. Üç su bardağı kaynayan su veriyoruz. Şöyle bir kere bir karıştırıyoruz. Yemeğin kaynamasını göreceğiz. Kaynamayı görmezsek ne olur? Altı çamur gibi olur, üstü kıtır kıtır olur. İstediğimiz gibi yemek elde edemeyiz. E katı yağ da ne yapar? Soğudukça pilava yapışır. Her katmanda yağ olur. Sıvı yağ dibine çöker. İstediğin gibi lezzet olmaz. Şöyle bir gösterelim kaynıyor. Hemen kapağı kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Şöyle bakın. Kesinlikle ocağımızın altı sönmesin. Buna bir daha 15 dakika hiç dokunmayacağız. Arkadaşlar şöyle bakın. Tam 15 dakika oldu. Göz göz olmaya başladı. İçinde hiç su kalmadı. Hatta kenardan da göstereyim. Ben baktım da yemeğe bozmak istemiyorum. Şöyle baktığımız zaman içinde hiç su görünmüyor arkadaşlar. Kapağı kapatıyorum. 10 dakika buna hiç dokunmayacağım. Bir demlenmesini bekleyeceğim. Altını da kapatıyor. kapağını bir açalım. Pilavı dinlendirdik. Arkadaşlar şöyle pilava bakın. Pilav tane tane. Şöyle biraz da yakından gösterelim. Görüyor musunuz? Fasulyelerde en ufak bir dağılma yok. Vallahi yemek şıpır şıpır ediyor. O şıpırdadıkça benim canım istiyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Bunu ana yemek olarak yapabilirsiniz. Yanına bir tane şöyle güzel bir cacık. Yemeğimiz bu. Ölçülere, tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. E, tabağı düzeltirken lezzetine baktım. İnanılmaz derecede lezzetli bir yemek oldu. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'e mutfağa yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şey yapar. Siz isteyin. Biz yapalım. Afiyet olsun.